Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bugün onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı bir, iki ve üçüncü ünitelerin örnek yazılı sorularına bakacağız. Bakalım şöyle birlikte ilk sorumuzla giriş yapalım. Evet, boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz şeklinde bir bilgi sorusu gelmiş. Bakalım. Şimdi ilk edebi roman. İlk edebi roman hepimizin bildiği gibi arkadaşlar İntibah, yani Namık Kemal'in İntibah. Şöyle yazalım yanına. İlk edebi romanımız Namık Kemal İntibah dedik. İlk yerli roman Taşşuk-ı Talat ve Fitnat Şemsettin Sami. Biliyoruz ki ilk yerli romanımız Taşşuk-ı Talat ve Fitnat. Şöyle adını yazayım çünkü bu çok uzun. Taşşuk-ı Talat ve Fitnat. Bu da yine biliyorsunuz ki Şemsettin Sami'nin eseri arkadaşlar. Ee, yer kalmadığı için yazamıyorum ama Şemsettin Sami olduğunu zaten biliyoruz hepimiz. İlk tarihi romanı sormuş şimdi bize. İlk tarihi romanımız hepimizin de bildiği gibi yine Namık Kemal'in Cezmi. Şöyle Cezmi, Namık Kemal diyorum. İlk tarihi romanımız. İlk çeviri romanımız var yine burada. Yusuf Kamil Paşa'nın hepimizin bildiği gibi Yusuf Kamil Paşa'nın çevirdiği daha doğrusu Telemak. İlk çeviri roman Telemak, Yusuf Kamil Paşa. Telemak ilk e, Yusuf Kamil Paşa tarafından çevrilen ilk edebi eser olarak karşı, çeviri roman olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Onun dışında ilk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in biliyorsunuz ki Araba Sevdası. Şöyle Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem dedik. Ve son olarak da Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik romana bakacak olursak da bu da Mehmet Rauf'tan Eylül arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Eylül, Mehmet Rauf. Evet, bu ilk sorumuz bu şekildeydi. Bir bilgi sorusuydu ve ilk edebi roman, yerli roman, tarihi roman, çeviri, realist, e, psikolojik roman gibi bize ilk Türk Edebiyatı'ndaki roman türlerini soruyordu. Karşınıza bu şekilde bir soru gelebilir zaten. O yüzden buna hazırlıklı olmanız gerekiyor.
Geçtim ikinci soruya. Şimdi demiş ki doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y koyunuz demiş. Bakalım. Tanzimat dönemi eserlerinde toplumcu bir anlayış vardır. Kölelik, esir ticareti, batılılaşma, görücü usulü gibi konular, e, görücü usulü evlilik gibi konular işlenir. Evet arkadaşlar, Tanzimat dönemi eserlerinde gerçekten de bu şekilde konular işlenir ve toplumcu bir anlayış vardır. O yüzden de bu bilgiye doğrudur diyorum. Geçelim ikinci bilgimize. Servet-i Fünun dönemi eserlerinde ise romanlarda aşk, hayal gerçek çatışması, karamsarlık gibi daha kişisel konular işlenir. Evet, Servet-i Fünun dönemi eserlerinde Tanzimat'tan farklı olarak aşk ve hayal gerçek çatışması e, ya da işte kişinin kendi dünyasından bahsettiği, karamsarlık gibi kişisel konuların ön plana çıktığı edebi türlerdir diyorum. Bu da doğru. Geçelim üçüncüye. Her işin başı sağlıktır cümlesinde yüklem sağlık kelimesi fiildir. O yüzden de bu cümle bir fiil cümlesidir. Hayır arkadaşlar, sağlık kelimesi bir fiil değildir. Sağlık kelimesi bir isim olduğu için bu cümle fiil cümlesi değil, isim cümlesidir diyorum. O yüzden bu bilgiye de yanlış diyorum. Şimdi bakalım diğer bilgimize geçelim. Ee, bu filmi daha önce izlemiştim cümlesi yüklemi sonunda yer aldığı için kurallı bir cümledir diyor. Yüklemin sonunda yer aldığı kurallı bir cümledir. Bakalım gerçekten doğru mu? Bu filmi daha önce izlemiştim. İzlemek burada yani yapılan eylem nedir? Yüklem izlemiştim kelimesi. Cümlenin sonunda mı yer alıyor? Evet. Kurallı cümlelerde e, yüklem sonda olurdu, özne başta olurdu ve diğerleri araya e, ya da gizli özne de olabilirdi. Aralara sıkıştırılırdı cümlenin diğer ögeleri. Ama yüklem sonda olmak zorundaydı eğer ki kurallı cümle kuruya, kur, e, kuracaksam. O yüzden cümlesi yüklemi sonda yer aldığı için gerçekten de şöyle kurallı bir cümledir diyorum. Bakalım bir diğer bilgimize. Göçebeler buraya kurarmış çadırlarını cümlesi kurallı düz bir cümledir. Bakalım göçebeler buraya kurarmış çadırlarını. Buradaki eylemimiz, yapılan işimiz yani yüklem belirten kelimemiz kurarmış kelimesi. Yani yüklem kurarmış. Ama kurarmış kelimesi cümlenin sonunda değil ortasında yer alıyor arkadaşlar. Ve cümlenin ortasında yer alan cümleleri e, yüklemin ortasında, yüklemin cümlenin ortasında bulunmasına biz bu arada e, düz ve kurallı bir cümle değil devrik bir cümle diyoruz. O yüzden şuna devrik diyorum. Şöyle yanlış diyorum. Onun dışında geçelim bir diğer bilgimize. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda tiyatro ilk olarak Tanzimat dönemiyle başlamıştır. Evet, Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda tiyatro arkadaşlar ilk olarak Tanzimat dönemiyle başlıyor. Daha sonrasında zaten bunun devamı da geliyor. O yüzden bu bilgiye doğrudur diyorum.
İlk yerli tiyatro Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseridir. Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı eseri de sahnelenen ilk oyundur. O yüzden buna da kesinlikle doğrudur diyorum. Şinasi'nin ilk Şair Evlenmesi ilk yerli tiyatro özelliğini taşıyor Türk Edebiyatı'nda biliyorsunuz ki. Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre adlı eseri de sahnelenen ilk oyun olma özelliğini taşıyor. O yüzden bu bilgiye de doğrudur diyorum. Geçiyorum bir diğer sorumuza arkadaşlar. Bu aşağıda verilen aşağıda bilgileri verilen tür hangisidir? Verilen edebi tür daha doğrusu hangisidir? Bakalım. Konusunu seçkin kimselerin hayatından, tarihten veya mitolojiden alır. Kahramanlar, tanrılar, tanrıçalar ya da soylu kişilerden seçilir. Çirkin olaylar seyircinin gözü önünde gerçekleşmez, sahne arkasında gerçekleştirilir. Seyirciye gösterilmez. Ee, üç birlik kuralına uyulur. Yani yer, zaman ve olay kuralına uyulur. Toplum, şey, toplam beş perdeden oluşur. Tamam. Sanatlı ve ağır bir dil kullanılır. En büyük şairleri ilk Yunan şairlerinden olan e, Euripides, Sopokles ve Aeschylus'tur. Şimdi bu bilgileri verilen şey arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki şurada üç birlik kuralına uyulmasından, beş perdeden oluşmasından, sanatlı ve ağır bir dil kullanılmasından, seçkin kimselerin hayatından, tarihten ya da mitolojiden almasından ve aynı zamanda kahramanlarının soylu kişiler, tanrılar ya da tanrıçalar olmasından biz bunu anlıyoruz ki burada verilen edebi tür trajedidir diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bilgileri e, zaten konu anlatımında bir şekilde vermiştik. O yüzden bu bilgilerden yola çıkarak böyle bir yorum yapabiliyoruz. Yani trajedi hakkındaki bildiklerimizle e, bu bilgilerden yola çıkarak bunun trajedi olduğunu, özellikle şurada Euripides, Sopokles gibi Yunan şairlerinden olan isimler de verildikten sonrasında bu bilgileri kafamızda toparlayabileceğimiz şekilde trajediye ulaşabiliyoruz. Evet, şimdi geçiyorum bir diğer sorumuza. Yine verilen tür hangisidir diye sormuş. Bakalım. Konusunu günlük yaşamdan ve tarihten alır. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu yoktur. Bu tam tersi. Vurma, yaralama, öldürme gibi olaylar sahne arkasında değil sahnede gerçekleştirilir. Yüksek tabakadan ya da halktan kişiler de yer alabilir. Yani ama öyle bir zorunluluk yok. Hani bir önceki de trajedide demiştik ya soylu kişilerden seçmek zorunda diye. Burada öyle bir kural söz konusu değil. Perde sayısı yine yazarın istediğine göre değişebilir. Ee, kahramanları ait oldukları çevrenin dili ile konuşur. Yani basit, sade, yalın bir dil kullanılır burada bulundukları çevrenin dili. En başarılı örneklerinde yine Victor Hugo vermiştir. Verilen tür arkadaşlar, buradan da yola çıkabileceğimiz gibi şöyle dram diyorum. Burada özellikleri verilen tür dramdır. Evet, geçelim.
Hangisi Tanzimat dönemi romanının özelliklerinden biri değildir demiş. Bakalım. Bireyi eğitme, toplumu düzeltme amacı güdülmüştür. Evet, bireyi eğitme, toplumu düzeltme amacı güdülmüştür. O yüzden buna e, Tanzimat döneminin özelliklerinden biridir diyorum. Anadolu insanının sorunlarına yer verilmiştir. Şimdi burada arkadaşlar Tanzimat döneminde Anadolu insanının sorunlarına yer verilmiyor. Burada Anadolu halkı e, baz alınmamış. Sadece İstanbul ve çevresi e, anlatılmıştır. Yani Anadolu halkı burada konu dışı, olay dışı tutuluyor arkadaşlar. O yüzden Anadolu halkının e, sorunlarına yer verilmiştir bilgisi maalesef ki doğru değil. Bakalım diğerlerine de. E, kişiler tek yönlü ele alınmıştır demiş. Evet, kişiler Tanzimat dönemi edebiyatının özelliklerini, romanının özelliklerini daha doğrusu tek yönlü ele alınıyor. Bu da doğrudur diyorum. Onun dışında ilk görüşte aşk, abartılı konular, olağan dışı rastlantılara yer verilmiştir. Evet, Tanzimat dönemi romanının özellikleri arasında yine ilk görüşte aşk konuları arasında daha doğrusu abartılı konular ve olağan dışı rastlantılar, yani normalde günlük hayatta bu da olmaz ya diyeceğimiz rastlantılara yer verilmiştir diyorum. Yine son olarak yeni bir tür olduğu için teknik bakımından kusurlu kabul edilen eserlerdir. Evet, Tanzimat döneminde yavaş yavaş yeni yeni batılılaşmaya başladıkları için teknik bakımından eserler e, çok fazla kusurlu bir şekilde halkın oku, e, okumasına sunuluyor. O yüzden arkadaşlar bu da doğru diyorum. Yani kusurlu kabul edilen eserlerdir diyorum. Ancak Tanzimat edebiyle, edebiyatıyla alakalı, Tanzimat dönemi romanıyla alakalı daha doğrusu e, Anadolu insanının sorunlarına yer verilmiştir şeklinde bir bilgiyi doğru kabul edemiyoruz. O yüzden geçiyorum bir diğer sorumuza. Şimdi hangisi Milli Edebiyat dönemi romanlarının özelliklerinden değildir diye sormuş. Bakalım. Halka doğru ilkesiyle eserler verilmiştir. Evet, doğru. Milli Edebiyat dönemi romanlarının temel özelliklerinden bir tanesi bu. Realizm akımının etkisi görülmüştür. Kesinlikle doğru. Realizm, realizm akımı görülüyor zaten Milli Edebiyat döneminde. Bundan da bahsetmiştik. Bu dönemde e, bu dönemde Anadolu'ya açılmıştır. Roman Anadolu'ya açılmıştır burada. Rom eksik yazılmış. Roma yazmışız ama roman olacak. Şöyle ben düzeltiyorum. Bu dönemde roman Anadolu'ya açılmıştır. Evet arkadaşlar, roman Milli Edebiyat döneminde, Milli Edebiyat dönemi romanları Anadolu'ya açılmış romanlar olarak, yani artık Tanzimat döneminden çıkmış, daha çok Anadolu'yu baz alan romanlardır. Bu da doğru.
Bu dönem romanları, E seçeneğini okuyorum. Bu dönem romanları kişi kadrosu bakımından oldukça zengindir. Evet, Anadolu'ya da açıldığı için zaten kişi kadrosu bakımından çok farklı karakterlere yer veriliyor burada. O yüzden oldukça zengindir bilgisini de doğru diyorum. Ama Arapça ve Farsça tamlama sözcükleri sık sık yer verilmiştir. Hayır arkadaşlar, Milli Edebiyat döneminde daha sade bir dil kullanılmaya çalışılmıştır. Arapça ve Farsça sözcüklere sık sık yer verildi bilgisi e, doğru kabul edilmez. O yüzden cevabımız D seçeneğidir diyorum. Şimdi geçiyorum bir diğer sorumuza. E, bilgileri verilen roman hangisidir diye sormuş. Bakalım. Romanın baş kahramanı Ahmet Cemil'dir. Servet-i Fünun neslini yani Edebiyat-ı Cedide topluluğunu anlatan romandır. Batı roman tekniklerine uygun ilk modern Türk romanıdır. Şimdi bizim burada iki tane bilgiyle bu romanı çıkartmamız gerekiyor aslında. Baş kahraman kimdi? Ahmet Cemil'di. Ve bu roman ilk modern Türk romanıydı. Şöyle. O zaman Ahmet Cemil'in karakter olduğu ve ilk modern Türk romanı olarak kabul edilen roman Türk Edebiyatı'nda hepimizin de çok iyi bildiği gibi Mavi ve Siyah romanıydı arkadaşlar. O yüzden cevabımız Mavi ve Siyah'tır diyorum. Geçtik son sorumuza arkadaşlar. Şimdi burada yukarıda Servet-i Fünun dönemi ile ilgili özellikler verilmiştir diyor. Bakalım. Şimdi Tanzimat Edebiyatı'nda olduğu gibi yazar hangisinin yanlış olduğunu soruyor bana. Tanzimat Edebiyatı'nda olduğu gibi yazar olay akışına müdahale edip okuru yönlendirmeye çalışmaz. Servet-i Fünun'la ilgili evet çalışmaz. Roman ve hikayelerde mekan genellikle İstanbul olurken kahramanlar aydın seçimden seç, aydın kesimden seçilir. Evet, e, genellikle İstanbul'da geçer olaylar ve hep böyle hani üst seviye, üst mertebe insanlar baz alınır. Onların hayatlarından falan bahsedilir. O zaman buna da doğru diyorum Servet-i Fünun'la alakalı. Amaç topluma eğitmek olduğundan dolayı halkın anlayabileceği sade ve yalın bir dil kullanılır. Hayır arkadaşlar, Servet-i Fünun dönemi edebiyat, e, romanında e, o dönemin şiirine göre evet daha sade bir dil kullanılıyor olabilir romanda şiire göre, ama şiire göre. Yani e, çok böyle sade yalın bir dil kullanılmıyor. Yani günlük konuşmada halkın anlayabileceği bir dil kullanılmıyor Servet-i Fünun dönemi romanında. O yüzden bu bilgi aslında yanlıştır ama ben gene de diğerlerine de bakmak istiyorum. Roman karakteri derinlemesine ve çok yönlü ele alınır. Evet, detaylı ve e, açıklayıcı bilgiler burada roman karakteriyle alakalı derinleyici bir şekilde anlatılır. Son olarak da Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf dönemin öne çıkan romancılarındandır demiş. Evet, bu bilgi de kesinlikle doğru. Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf Servet-i Fünun dönemi edebiyatında, romanında karşımıza çıkıyor. Ama e, şu C seçeneğinde söylediğimiz gibi Servet-i Fünun döneminde halkın anlayabileceği sade ve yalın bir dil, yani günlük konuşma dili gibi bir dil kullanılmıyor. Tamamen e, O dönemin şiirini, şiiri kadar ağır bir dil değil romandaki dil ama yine de halkın anlayabileceği kadar sade bir dil de değil. O yüzden cevabımız şuradan C seçeneğidir diyorum. Evet, bu kadar. Umarım işinize yarar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.